Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz, abone olarak ve beğeni atarak verecek olduğunuz katkılar bir ayrı kıymetli. Bazı bilgileri hep benden alıyorsunuz, ilkleri benden alıyorsunuz, istatistikleri de aynı şekilde. Bu yüzden dünyanın öbür ucunda yaşayan Galatasaraylılarla da buluşmak istiyoruz. Yapmak zor olması gerek. Özellikle bu son videolarımı göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü teşekkür ediyorum. Ve yeter ki bu şekilde gelmeye devam edin. O butonu patlatın. Biz de Galatasaray videolarımızı dünyanın her tarafına yaymış olalım. Sayenizde bunu yapacağız. Arkadaşlar her takıma özel kıyafet giyiyordum ama bu kıyafet siyah. Hem kamera görüntüsü açısından hem de serin tutuyor. Yani rahat bir kıyafet. Sponsor olmuyorlar. Olsalar reklamda yapacağım. Bu yüzden elimde de bir iki tane olduğundan dolayı aynı kıyafetleri giyiyorum. Çünkü çok sıcak ve bu sıcağın altında nefes alan kıyafetle birlikte terlemiyorum. Bu yüzden şimdilik bu renkleri tercih etmek zorunda kalıyorum. Gündemimizde Galatasaray var. Hemen başlayalım. Galatasaray'da Osimhen ve Ederson haftasına giriliyor. Atan ve tutan çok önemli. Benim için önemli. Galatasaray'ın atanı geldi. Şimdi sırada tutanı var. Bu konuda çok mesailer harcandı. Harcanmaya da devam ediyor. Detaylar vereceğim. Hatta Galatasaray'a başka isimler de servis ediliyor. Gittiği isimler olduğu iddia ediliyor ama gayet iyi bildiğim bir şey varsa Okan Hoca bana Ederson'u getirin dedi. Yani ilk önceliği o Ederson. Sebebini de biliyorsunuz. Geriden oyun kırma ve becerileri, refleksleri ama yaşı da var. Daha genç isimler de gidebilirdi diye düşünüyorum. Mesela önerdiğim iki üç kaleci vardı ki Necati Ateş'in de önerdiği kaleciyle benim önerdiğim aynı isim Olympiakos'u şampiyon yapan genç eldiven Zorakis. Müthiş bir kaleci. Ben olsam onu tercih ederdim. Ama bildiği bir şey vardır diyelim ve Ederson'la devam edelim. Galatasaray gelmek için inanılmaz istekli bir futbolcu. Hani beş Major Lig'de hem de Manchester City'de oynuyorsunuz. Galatasaray'a gelmek için can atıyorsunuz. Güzel bir şey. Aidiyet duygusu diyebiliriz. Ve Galatasaray'a gelmek için can atarken de Napoli'nin dev teklifini reddetti. Yetmedi, yirmi beş otuz milyona varan Arabistan tekliflerini de reddetti. Sevgi buna denir diye düşünüyorum. Ederson'da sıkıntı nedir? Manchester'ın beklentisi var. Sebebi transfer yasağı gelebilir. Resmiyet kazandığı gibi Galatasaray masaya daha güçlü oturacak. Böyle bir durum var. Şaşırdım. Niye derseniz Arap sermayesiyle yönetilen Manchester'ın transfer yasağına takılacak olması. Böyle bir durum varsa şaşırırım. Sadece haber bu şekilde geldiği için aktarıyorum. Ama olur mu? Garip şeyler, çünkü Arapların yönettiği takımlar hep şampiyon olduğu için Manchester gibi, Paris Saint-Germain gibi frenlemek istemiş olabilirler. Bir taraftar yorumu Leroy Sané idmanlarda Lemina ile top gibi oynuyor.
Bizi gerçekten uyutmayacak. Demek ki iyi takip ediyor ki böyle bir yorum yaptı. Başka bir taraftar yorum daha var. Oradan da gidelim. Çünkü taraftarlar köşesi açmaya başladım. Şimdi diyor ki Sparta Prag'da oynadığımız iki maçta aklımızı başımızdan alan ve bizi perişan eden sağ bek Prekado alınmalı. Aynı kanaatteyim. Galatasaray birçok sağ bek denedi. Niye bu gibi isimlere, hazır isimlere gitmediğini anlayamadım ve gerçekten Pire gibi futbolcu benim gibi düşündüğünden dolayı kendisini alkışlıyorum. İzlediğimden dolayı söylüyorum. Biçilmiş kaftan, illaki sağ bek alacaksanız bu gibi taraftarların da izlemiş, görmüş olduğu, bildiği isimlere gidilmeli. Yani zar atıyorsunuz, zar transferlere olur olmaz tutmuyor. İşte Sacha Boey'i otuz beş milyon euroya sattınız. Gelen parayı da sağ bekte çarçur ettiniz. Ve yine bir başka taraftar yorumu, onu da hemen okuyayım. Icardi, Osimhen, Sané gibi yıldız futbolcuları kadrosunda bulunduran takımın Barış Alper gibi turbo takmış oyuncuyu satması, saatte üç yüz kilometre hızla giden Ferrari'ye aniden el freni çekmesi gibidir. Bu yüzden satılmaması gerektiğini söylüyor. Barış Alper'le ilgili de devam edelim. Hazırlık maçında iki gol attı. Bu arada Galatasaray'ın lige en hazır takım olduğunu, oynamış olduğu hazırlık maçlarını gösterdiğini söylemiştim. Son olarak yine üçledi. Fakat şunu da söyleyeyim. Hazırlık maçları kimilerine göre denge değilmiş, bana göre hiç öyle değil. Kendilerini avutuyorlar. Hazır olup olmadıklarının göstergesidir. Zaten adı üzerinde hazırlık maçı ne kadar hazır olup olmadığınızı göstergesidir. Fakat Galatasaray o kadar hazır ki sıradan takımlarla da değil, dişli takımlarla oynamış olduğu hazırlık maçlarında gol üzerine gol yağdırıyor. Yani iyi bir kadrosu var. Bu zaten bilinen bir şey. Sadece üzerine pasla cila çekecek ve devam edelim. Kim Min-jae. Savaş Çorlu Kim Min-jae'yi indirebilmek için elinden geleni yapıyor. Gazeteci olarak, Galatasaraylı olarak elinden geleni yapıyor. Bir arkadaşımızın da yorumu, Kim Min-jae mi, Akanji mi? Tabii ki diyor ben Kim Min-jae derim. Bu kadar erken ligden ayrılması ve hızlı şekilde de yine aynı ligde görecek olmamız lütuf olur gelmesi halinde. Fenerbahçe'de kupa alamadığı için dikkat çekmemişti ama Savaş Çorlu dediğim gibi alınması için çırpınıyor. Bir fırsat olarak görüyor. Yalnız on iki milyon eurocuk maaşı var. Nasıl olacak? Galatasaray on iki milyon euro maaşı tamamını vermeye kalksa Sanchez kaybeder. Ama bu arada bir kısmını hani Bayern Münih verir de Kim Min-jae de okey der, bir kısmını Galatasaray karşılarsa başka. Şimdi Osimhen'e dünya kadar para harcadı ve öte yandan takibi, ekonomik anlamda takibi alınmış Galatasaray var. Siyasilerin bile gözü Galatasaray'ın üstünde. Hatta Saffet Sancaklı'nın yapmış olduğu açıklamada kullanmış olduğu cümle, Devlet takip eder, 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 sonunda da gereğini yapar. Bu cümleyi Osimhen transferi üzerinden Galatasaray'a gönderimi, o gönderi olarak yaptı. Ederson'da sıkıntı ne, ne olduğunu açıkladım. Şimdi diğer isimlere hiç girmiyorum arkadaşlar. O isimleri gösterme olarak görüyorum. Galatasaray gerekirse birkaç hafta tek kaleciyle devam edecek ve Ederson'u bekleyecek. Olmadığı takdirde ki hani Avrupa'da transfer defteri Türkiye'den daha erken kapanıyor. Bu arada fırsat olarak gelebilir. Tıpkı Osimhen transferinde olduğu gibi. Hani futbolcu Galatasaray'ı, Galatasaray onu istiyor. Fakat arada kulübü problem çıkarıyor. Aynı şekilde Ederson da hem Galatasaray'ı istiyor, Galatasaray da onu, bu şekilde gelişme olumluya dönebilir. Ve devam edelim. Taraftar yorumlarını okudum. Osimhen'e değinmeden geçeceğim. İşlem tamam. Ayrıntılar var. Bugün yarın belki de ben bu videoyu yerine vermeden evvel gelmiş imzasını atmış olabilir. Müthiş başka bir transfer var mı? Evet, olacak arkadaşlar. on numarada sürpriz iddia geldi Liverpool'dan. Adabasını ciddi şekilde servis etti. Harvey Elliott, yirmi iki yaşında Liverpool'un futbolcusu. İngiliz basını diyor ki bir Ağustos'ta İstanbul'a gelerek Galatasaray'la görüşecek ve kiralık olarak Cimbom oyuncuyu kadrosuna katacak. Bekleyip göreceğiz. Ve Okan Hoca transferin adını koydu. Barış Alper attığı iki golle önemli gelişim göstermeye devam ederken Okan Hoca da Sacha Boey ve Kerem Aktürk'e mesaj göndererek kapılarının açık olduğunu söyledi. Barış'a gelen tekliflerin cılız olduğunu, otuz otuz beş milyon eurodan aşağı rakamları düşünmediklerini ifade ederek alt barometre olarak otuz milyon euroluk çizgisi olduğunu gördük. Ama Barış'ı bu dönem göndermemeli. Bence o dönem, o zaman bu zaman değil. Evet, Barış İngiltere, İtalya'ya gitmek istiyor. İtalyanca ve İngilizce'de dersler aldığını söylemiştik. Fakat problem de çıkaran oyuncu değil. Yani illaki gideyim modunda değil. Zaten yaşı genç, zamanı da var. Zaman gelir gider ama o zaman bu zaman değil. Kaan Ayhan ve Abdülkerim'le sözleşme yenilendi. Zaten ikisinin sözleşmesi uzundu. Daha da uzadı. Yani kalplerini Galatasaray'a vermiş iki isim. Ayrı duygusu yüksek isimlerin kalmasını doğru buluyorum. Cuesta ayrılma isteğini yönetime iletti. Çok üzüldüm. Ve Akanji, Sanchez, Abdülkerim'le ve Katar Ederson'la savunma hattını konuşalım arkadaşlar. Bu üç oyuncu geriden çıkma konusunda çok şey vaat ediyor. Kalede de Ederson olursa geriden böyle bir hat Galatasaray'ın kendisini presleyen her takımı alt edeceğinden söz edebiliriz. Her pres, her baskıdan rahatlıkla çıkabilir. Rahatlıkla da ofansta oyun kurabilir. Çünkü geriden gelen takım hüviyetini iyi deneye kazanmış olacak. Zaten orta sahası dinamit, dinamit diyorum. Bak dinamik başka, dinamit başka. Orada patlamaya ve her daim var olan kendini gösteren ve Türkiye'nin en iyi altı numarası olan Torreira'sı var. Tabii nasıl yayıldığı da önemli.
Ama bu üç oyuncu ve kaleci çok şey vaat ediyor. Buna inanıyorum. Sağ kanat oynayacak olan Barış Alper'le Galatasaray'ı üç iki beş olarak da dizebilirsiniz. Ve bu arada bir soru geldi. Donnarumma mı yoksa Ederson mu? Kesinlikle Ederson derim. Şimdi Guardiola diyor ki şayet Donnarumma'yı isterseniz indiririm. Onun teklifi var. Fakat hoca hala Ederson'dan umutlu, sonuna kadar bekleyecek diye düşünüyorum. Çünkü istekli olduğunu gayet iyi biliyorum. Ve Galatasaray iki transferi bitirdi. Bu arada şeyi sordum. Ne oldu bu İlkay'ı diye henüz net bilgi yok. Anladığım kadarıyla İlkay konusunda bekleme kararı alan Galatasaray var. Gördüğüm o. Evet, transferi bitti. Uçakta inecek falan filan söylemlerde bulunuyoruz ama hala bekliyor. Niye bekliyor? Demek ki Galatasaray henüz hazır değil. Daha doğrusu ona hazır değil. Yoksa çoktan indirmişti. Ve transferler gerçekleşti. Hem de iki transfer birden Galatasaray ikinci Lig Beyaz Grup ekiplerinden Altın Ordu, yani Altın Ordu arkadaşlar habire üretiyor. Oradan iki transfer yaptı. Biri on altı yaşındaki Mustafa Duru, diğeri ise on yedi yaşındaki kaleci Arda Yılmaz. Oyuncular sözleşme imzalamak için Altın Ordu'nun kampından ayrıldı. Bu bilgiyi de verip şimdi bu dönemlerde Galatasaray'ın atakları bir ayrı kıymetli. Çünkü rakipleri de Galatasaray'a göre özellikle Fenerbahçe Galatasaray baz alarak transferlerini yapmaya çalışıyor. Hamlelerini görmek istiyor. Hamlelerine göre hamle yapacak. Çünkü seçmiş olduğu futbolcuları bekletiyor. Galatasaray'ın hamlesine göre daha üst profillere gitme eğiliminde olduğu bilgisi var. Aktarayım diyerek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.